Merhaba arkadaşlar. Anne. Bugün körebe oynuyoruz.
Körebe oynayacağız. Önce kim ebe olmak ister?
Ben. Ben ebe.
Emir olsun mu? Emir hemen takmış bile. Tak bakalım Emir. <laughs> Ters mi taktın?
Takamadım.
Yardım etmemi ister misin?
Tatlı.
Tamam, ters taktı. Ben hemen takıp geliyorum arkadaşlar Emir'e. Evet, Emir körebe oldu. Hazır mısın Emir? Abini bulmak için. Evet abisi. Ama öyle açarak körebe olunmaz ki. Tak bakalım.
E şöyle yapalım.
Ha, öyle bakarsınız. Ben hiç güvenmiyorum size. Evet bak taktı. Hadi bakalım Miraç kaç. Aa, düştü Emir. Dur bakalım. Durduğun yerde bir dur. Sessizce dur. Emir açma. Gözünü açma. Gözünü açarsan oyun olmaz. Oyun bozulur. Em- Miraç tarafa geç. Evet hadi bul bakayım abini.
Ev hile yapıyor.
<laughs> Ama kaçma. Kaçma. Bir kere kaçma, yakalasın hadi. Aa, yakaladı. <laughs> Şimdi sırada Miraç ebe olacak. Emir kaçacak. Evet. <laughs> Şimdi Miraç ebe Emir'i bulacak. Hadi bakalım. Bul bakayım Emir'i. Emir hayır, öyle saklanmak yok. Hayır. Miraç şu tarafa geç anneciğim. Emir oyun bozuyorsun. Ben sana ne dedim? Hayır orası yok. Emir mızıkçılık yapıyor arkadaşlar. Sandalyenin altına saklanıyor. <laughs> Evet Emir hadi. Kaç, abin de yakalasın. Aha, tam yakalayacaktı. Az kalmıştı. <laughs> Miraç Lola'yı bul hadi. Lola nerede? Miraç sen bakıyor musun? Emir'i niye yakalayamadın o zaman? Hayır, gözünü düzeltir misin? Göz bandını düzelt. Heh, bakmak yok. Körebe öyle oynanmaz. <laughs> Emir bu tarafa. Tamam tamam şimdi gel. Biraz içeri doğru yaklaş. Şimdi hareket etmeyeceksin, abin seni bulacak. Olduğun yerde kal, hareket etme. Hadi bul abisi. Hareket etmek yok. Hayır hayır. Hareket. Yakaladı. Tamam. Sıra ebelik sırası Emir'e geçti. Evet Emir, hazır mısın?
Evet.
Görebiliyor musun?
Yapıyorum.
Nereyi görüyorsun? Görürsen olmaz.
Miraç bu tarafa doğru kaç anneciğim. Bu tarafa doğru kaç oğlum.
Acıyor.
Gözün mü acıyor? Gözünü açarsan acır tabii. Hadi yakala abini. Hadi bulamadın hala. Mızıkçı Emir.
Aa, gördüm. Evet, ben nasıl görüyorum beni?
Emir Lola'yı bul hadi. Tamam Lola'yı şimdi sen bul bir de. <laughs> Buldun mu? Hani? Abini bul bir de. Hareket etme, ses çıkarma, Emir seni bulsun.
Hadi.
Aa, buldu. <laughs>
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Anne. Aşağıdan tıklamayı unutmayın. Anne. Teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Bay bay. Uykun mu geldi senin?
Gelmiyor.
Tamam.
Ay ben ya. Ha şimdi.